Uzun bir aradan sonra herkese tekrar merhaba. Yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bizim Cingöz Stockfish'te bu kez siyahlarla oynadı. Berlin oynadılar. Maçı Chess.com'da analiz ettirdiğimizde şöyle bir sonuç veriyor. Beyazlar %92.6 doğruluk, siyahlar 99.4 doğruluk. Şöyle işte tahmini oyun gücünü söylüyor. 24 tane en iyi hamleyi bulmuş, işte 14 tane en iyi hamleyi bulmuş vesaire vesaire. Şimdi gelin beraber maça bakalım. Beyazlar E4 ile başladı. E5, at F3, at C6, fil B5, at F6. Biz aslında varyantları denemek istedik. Berlin'de ne yapabilir, Berlin'de nasıl kazanabilir diye düşündük. Cevabı bize Cingöz verdi. Kısa rok, at çarpı E4, ana varyant. D4, at D6, fil çarpı C6, D çarpı C6, D çarpı E5, at F5, vezir D8, şah D8, kale D1. Hala teorideyiz. B3 en güçlü teorik hamlelerden bir tanesi. Fil E7, C4 yine Chess.com'daki bilgisayara göre en iyi hamle. Cingöz aynı fikirde değil. At H4 değişti. Ya Allah Allah, bunu nasıl kazanacak derken H3, H5. H5 çok enteresan bir hamle. Yani biz maçı oynattığımızda bir hamleyi anlamaya çalışıyoruz. Maç bitince diyoruz ki ha, bunu bu yüzden yapmış. İşte bu bu sebeple yapılmış vesaire. Tabii çoğu zaman anlamıyoruz. Atı geldiğinde şimdi file 7 <clears throat> fili geliyor. Chess.com bilgisayarı da yine file 7'yi en iyi hamle olarak veriyor. Ve burada konumu hala 0-0 veriyor. Chess.com'daki bilgisayar eksi 0.22 verse bile. At F3, fil F5, at D4, fil H7. Biraz böyle London'cılar bilir. Fili çıkıp buraya saklıyorsun. Berlin'deki en büyük problem burada taşlara yer bulmakta zorlanıyorsunuz. Çünkü merkez dolu. O yüzden fil H7 fikrini ben gerçekten çok beğendim. Bir gün oynamak da nasip olur inşallah. Fil D2, kale D8, fil C3, H4. Cingöz bu H4 hamlelerini çok fazla yapıyor bu tarz konumlarda. Biz anlamasak da <clears throat> kendisi anlıyor. Hatta bunu o kadar çok gördüm ki Cingöz'ün maçlarında ya da analizlerinde. Eski versiyonlarında da görmüştüm.
Artık şey olduğunu düşünmeye başladım. Bu belki de teorik bir bilgidir. Yani şu konum geldi mi H4'ü yapıştıracaksın. Bilmiyorum. Fil A5, kale D7, fil E1. Buradan sonra aslında Cingöz eksi 0.10 0.11 vermeye başlıyor. G5 ünlem. At F3, kale G8. Şimdi biz canlı yayın linki de kanalda mevcut. Oradan da bakabilirsiniz. Biz bu maça bakarken Çağrıcan şey demişti. Bunu siyah nasıl kazanacak demişti. Dedim bilmiyorum yani. Belki de kazanamayacak. Fil C3, kırış kırış G4. HG4, kale G4, Şah H2, kale E4. Yani kaleyi şurada manevra yaptı, taşı aktifleştirdi. Bir nevi artık satrançta son gelinen nokta manevra oyunu. Çünkü teoriyi herkes belli bir seviyede biliyor. Fakat bir yerden sonra taşları nasıl döneceğini kestirmek gerçekten güç. Kale D2 ikinci yataya inmesini engellemek istiyor. C5. Şimdi yapıyı dizmeye başlıyor siyahlar burada. Bu arada buradan sonra artık 0.70 vermeye başlıyor siyahlara. A3. A3'e şüpheli hamle diyor. En iyi hamlesi kale D1'miş. Bana çok mantıklı gelmedi ama beklesin diyor. Tam böyle bilgisayar hamlesi. Ama şunu fark ettim. Yani Cingöz'le oynarken Stockfish gerçekten konumu anlamıyor. Stockfish'in eski versiyonu olsa da tam güçte kullandık. A3, B6, fil A1, A5 ve bir anda eksi 1.5. Cingöz diyor ki ben artık maçı kazandım. Biz hala bakıyoruz ama nasıl kazandı diye. A4. Şu sürüşleri, şu kitlemeleri Stockfish çok fazla yapıyor. Hatta Alpha Zero Stockfish maçına bakarsanız böyle birkaç tane hamlesi var. Ve olmaması gereken bir hamle. Yani herhangi bir 1800 üstü bir oyuncuya sorun burada bu hamle yapılır mı deyin, hep size hayır diyecektir. Fakat Stockfish ısrarla yapıyor. Sonra da kaybediyor. Bu da Stockfish'in bir bug'ı sanırım. Fil F5, fil B2, fil F8. Taşları döndü döndü, fil H6. Yani burada fil C1'e de şüpheli hamle veriyor ama fil C3 gelseymiş yine aynı şeyler oluyor. Yani çok da farklı değil. Hop, fazla gittik. Şuraya geri gelelim. Evet, fil H6. Bir de game review yaptığımız zaman herhangi bir şüpheli hamle yok diyordu bilgisayar. Yani chess.com bilgisayarı. Ama bir taraf kazandığı zaman sanırım şey vermesi gerekiyor. Bunu da kırıştı kırıştı 2'ye indi.
Onları da kırıştı ve oyun sonu kazanç. Yani oyun sonu zaten buradan sonrasını tamamen kusursuz oynuyor. Çünkü table base de yüklü içinde. Yani burada F4 sürse mesela beyaz. Kırış kırış. Fili şuraya atıp topluyoruz. Burada da gidiyoruz. Fili H7'ye koyuyor gene. Şah C3, Şah B3, B5. Tabi insan oyunu için muazzam. Yani burada tam B5 yapıyorsun. Her şey böyle dakik. Tabi bilgisayar için burada hesaplamak çok kolay. Atı gelince buradan sonrasını devam ettirmedik. Çünkü <clears throat> devamını oynat dersek piyon vezire çıkıyor. Kazanıyor. Durdurmaya çalışsa, atı gelse piyonu sürüyoruz. Kırdığı zaman sanırım şah C4 yeterli oluyor. Şimdi yorumlarda çok fazla şey gördüm. İşte Stockfish en güçlü bilgisayar. Stockfish açık kaynak kodlu en güçlü yazılım. Ama açık kaynak kodlu. Yani dünyanın en iyi makinesine ücretsiz ulaşabileceğinizi düşünüyorsanız gerçekten hani elimde satılık bir köprü var. İlgilenen olursa DM'den mesaj atabilir. Stockfish açık kaynaklı bilgisayar programları içinde en güçlüsü. Fakat profesyonel oyuncular daha optimize edilmiş çok daha kuvvetli makineler kullanıyor. Bazıları Stockfish tabanlı fakat hepsinde bir modifikasyon mevcut. Yani bildiğim kadarıyla Nakamura'nın kendi makinesi var. Kendine özel. Cingöz'ü hazırlıklarda bazı Grandmaster'lar kullanılıyor. İsim aslında biliniyor yani kimlerin kullandığı. Yağız Kaan Erdoğmuş kullanıyor. Şahriyar Mamedjarov kullanıyor. <coughs> Dünya Kupası hazırlığında Abdusattorov kullanmıştı. Daha bir sürü isim var. Ben kimlerin kullandığını biliyorum ama hepsini burada tek tek anlatsam ömür biter. Hesap bu. Yani evet, Stockfish en güçlü makine. Şimdi internette de bakıyorum ben. Stockfish en güçlü makine yazıyor. Da internette yazan her şey doğru değil. <coughs> Öyle olsaydı bu makineye erişmek için ya da böyle bir makine kurmak için Süper Grandmaster'lar tonla para harcamazdı. Yapmazlardı yani. Ya da işte ben de Stockfish 17.1 var, beni yenemez diyenler için söyleyeyim. Yani biz bu tartışmaları çok defa yaşadık. Her defasında aynı şey oldu. Hatta şöyle söyleyeyim, 200 maçta Yaklaşık bir artı 100 skor koyuyor. Yani 100 galibiyet 100 berabere gibi bir skor oluyor. Bazen 120 galibiyet 80 beraberlik gibi. Zaman temposuna göre de değişebiliyor. Ama evet, Stockfish çok kuvvetli bir makine. Ancak deveden büyük fil var. O yüzden Cingöz'ün analizlerini ileride kullanacağız. Sevgili Erdoğan Güneş bana şunun sözünü verdi. Turnuvalar olduğu zaman analizleri Cingöz'le yapabileceğiz. Bu sayede Stockfish'in göremediği hamleleri, fikirleri çok daha erken görebileceğiz, hazırlanabileceğiz. Çünkü bu makine, bu Cingöz makinesinin bir oyuncu versiyonu var. En iyi hamleyi bulma ve sadece ona odaklanma versiyonu. Bir de insan hamlesine daha yakın, daha anlaşılır, daha öğretici versiyonu var. Yani dediğim gibi çok iyi makineler mevcut. Şu an bu en iyisi, yani daha iyisi çıkana kadar en iyisi bu. Bilmiyorum, belki ileride Stockfish 17.1 ile kuvvetli makinelerle, belki serverlarla maç da yaptırabiliriz. Ancak dediğim gibi herkese tek tek abi bende Stockfish var, abi bende şu var, abi bende bu var, maçları yapalım bilmem ne, beni yenemez diye iddiada bulunanlar için söylüyorum. Yani hepinize tek tek oynatma şansımız yok. Çünkü makineyi zaten yani makine sürekli çalışıyor. Boş kaldığı zamanlarda kullanabiliyoruz. Yani Cash and Open'da bile açılış hazırlığı için bir kullanayım dedim. Makineyi başka birisi kullanıyormuş. İyi dedim, tamam hiç karışmayayım dedim. Zaten turnuva da çok kötü geçti. Bu da zaten bir sonraki videonun konusu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu kadar uzun bir aradan sonra, daha doğrusu bu kadar uzun bir ara vermemin en büyük sebebi bir yeni webcam aldım. Yeni webcam'in gelmesiyle beraber şey yapmak istedim. Yeni webcam'in bazı özelliklerini deniyordum hatta. Böyle gittiğim zaman beni takip ediyor. Çok enteresan bir şekilde odaklanabiliyor. İşte zoom yapıyor, bilmem ne yapıyor. Görüntü kalitesi daha iyi fakat ışıklandırma çok kötü olduğu için görüntü bu kadar. Artık önümüzdeki hafta eve döndüğümde çok daha güzel videolarla sizlerle birlikte olacağım. Sizi bu kadar beklettiğim için kusura bakmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.